Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifler yerindedir. Evet, bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Oyuna hız kesmeden devam ediyoruz. Ben çok fazla size başlangıç yerlerini daha önceki serilerimizde gördüğünüz için onları, o kısımları göstermeden ilerlemeye çalışıyorum. Ama çok enteresan bir şey oldu oyunu oynarken. Oyunun yapımcısı bize hediye gönderdi. Nasıl mı hediye gönderdi? İşte bu şekilde hediye gönderdi. Aa, hediye paketi ne lan? Oha! Bu ne? Oha! Hediye paketi de oha! Ne aldım ben hiç bilmiyorum şu an. Ben şok. Bir şeyler geldi, hepsine bakacağız. Neredeyse ne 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 ki bunlar? yirmi beş tane hediye. Burada bir tane paket vardı. Oraya da düştü. Oo, yuh. Bu hediye paketleri ne acaba? kırk oldu hediye. Tam da jetpack'e alışımıza denk gelmesi yalnız. Bu planlı bir hareket mi? Yoksa nedir bilmiyorum. İnanın. <laughs> Çok iyi. Üstüne konalım. Bir tane daha gördüm sanki. Ha da orada. Her yerde var. Hmm, hala da ne getiriyorsunuz hediye paketi? Hala atıyorlar. Bunları da alayım da bunlar neymiş bir bakalım. Oğlum hala habire indiriyorsunuz, yeter. Tamam, şuna bir bakalım artık. Ee, bunu nasıl açacağız? Bu olaya daha sonra bakalım ama ya güzel bir şeydir diye de Almamazlık etmek istemiyorum. Ben şunların hepsini toplayayım. Evet, sanırım aldığımız bu hediyeleri burada kullanabiliyoruz. Az önce de bana abla go back to work dedi ama hala da göndermeye devam etti. Bilmiyorum. Yine yörüngeden gelecek hediyeleri bekleyin falan dedi ama oraya yine gelmiş gördüğünüz gibi. Bilmiyorum, bakacağız. Bununla nasıl alabiliyoruz ki biz? Bende hediye kuponu var. Genç. Sepet. Yetersiz kupon peki ne var ee, benim alabileceğim o zımbırtıyla bir şeyler koymuş olman lazım. Bu yılbaşı etkinliği olarak yapmışlar. Arada abla dedi Happy Holiday dedi. Merry Christmas dedi. Ama sanırım yani bir şey alamıyoruz şu an. Belki daha yeni eklemiş olabilirler. Emin değilim. Madem öyle alma aldırması lazımdı. Ben hediye paketi kullanmak istiyorum. Aha. Ama ama dur, onları dönüştürmenin bir yolunu buluruz şimdi. <laughs> Bunlar çok güzel yapmış. Bunu da bildiğiniz öyle rengi gibi yapmışlar. Çok iyi olmuş. Çok süper. <laughs> Allah'ım tiplere bak. Başka ne değiştirdiler acaba? Diğer hayvanları da değiştirdiler mi? Bilmiyorum. Şu an hala kullanılmasını yolunu bulamadım. Hiçbir fikrim yok. Ya daha yeni güncellediler olacaktır diye düşünüyorum. Ya daha da fazla toplamamız lazım. Bakmam gerekiyor. Valla sanırım şöyle bir şey yapmışlar. Yani bunları üzerimize gelen hediyeleri hala çünkü düşmeye devam ediyor bu hediye kutuları. Onları bir şekilde kullanamıyoruz burada. Ya bunu açacaklar. Burada herhangi bir şey açılmadı şu an kullanıma. Çünkü daha yeni o ben oyundayken bu olay oldu. Ya da e, bu alette bunları yakmamızı sağlayacaklar ama şöyle göstereyim. Bundan bir kısmını yakalım işte. Hemen şöyle göstereyim. Bunları yakarken çok fazla Gördüğünüz gibi çok az ilerlettiriyor. Çok çok az ilerlettiriyor. Gerçi biz de çok ilerlemiş olabiliriz bunda. on dokuz tane daha önce de kullandık falan. sekiz tane kullanmıştık galiba. Evet, henüz bu hediye paketlerini nasıl kullanmamız gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok. Eğer sizlerin bir fikri varsa videonun altında yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Bugünlük böyle bir içerikle karşınızda olmuş olalım. Sonraki günlerde tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu siz beğendikçe, kanalın abone sayısı arttıkça videolara daha da hız vermek istiyorum. Her gün atmak istiyorum, paylaşmak istiyorum ama biraz daha abone sayımızı arttırmamız lazım. Beğenilerinizi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.